Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hizmet detayı yapmıştık. Bu videoda da artık bir favicon nasıl koyarız ona bakalım. Şimdi şuradan bir resmi indireyim. Hatta şimdilik zaten şurada bir logomuz varmış, onu kullanırız. Şimdilik öyle onu kullanalım. Gelelim favicon diyoruz, tamam mı? Favicon Generator diyoruz. Sonra bu siteye giriyoruz. Yok, bu değil, pardon. Şuna favicongenerator.org. Buraya resmimizi yüklüyoruz. Favicon'umu yükledim. Buradan hiçbir şey değiştirmiyoruz. Create favicon diyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya bir dolu bir kod oluşturdu. Bunu kopyalıyorum. Tamam mı? Bunu geliyorum. Header kısmıma, layout'umuza gelelim. En üstte bir tane favicon vardı. Ben bunu kaldırıyorum. Bunları yerleştiriyorum. Tamam mı? Bu kadar fazla dosya yerleştirmenin amacı ne derseniz, buradaki bütün oranlara otomatik ikon yerleştiriyor. Böylece siz telefonda sık olan favorilere eklediğinizde falan uygulamaymış gibi ikon yerleştirebiliyor. O yüzden güzel. Şimdi bunu da indirelim. Tamam, bu klasörü çıkardık. Şimdi bu dosyaları alıyorum. Kopyalıyorum. Favicon diyelim. Buraya resimleri yerleştiriyorum. Tamam mı? Şimdi buradaki iki dosya var. İki dosya yerleştirmemiz gerekiyor. Hemen o iki dosyayı yerleştirelim. Buraya şöyle yapalım. Asset img'nin içinde. Bunlar da img'nin içinde. Favicon içinde bu favicon. Aynen. Şunlar da aynı şekilde. Bunları da yerleştirelim. Buraları da yerleştirelim. Tamam. Gayet güzel. Şimdi bir sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi ikon geldi. Favicon geldi. Çalışıyor mu bakalım. Bu da çalışıyor. Şimdi şurada size'lar mize'lar var. Mesela bunları da aynı şekilde yapmak lazım olabilir ama şu anda gerek yok diye düşünüyorum. Dur bakayım. Tamam, gerek yok büyük ihtimal ya. Base'den alırsa. Dur bakayım. Img favicon. Img favicon. Img favicon. Img favicon. Img favicon. Img favicon dedik diyelim. Böyle mi yapmak lazım? Dur bakayım.
Sonra burada var mıydı? Burada da aynı şekilde şunları alta alalım. Bunu asset yerleştiremeyiz. Buna da img favicon diyelim. Tamam mı? Şunları buradan şuraya alacağız şimdi. Bunları iki dosyayı public'in içine taşıyorum. Tamam mı? Public'in içine taşıdım. Img favicon. Aynı img favicon. Başka var mı? Img favicon. Tamam. Bura okey. Burada sıkıntı yok. Burada img favicon. Herhalde bu da okeydir diye düşünüyorum. Bir sayfamızı yenileyelim. Dur, yenilemeden önce şuraya şunların yolunu değiştik ya. Bu burada olacak. Tamam. Sayfamı yeniliyorum. Tıklıyorum. Açıyor. Img favicon. Aynen. Şimdi bir CTRL F5 diyorum. İkonlar geliyor mu? Geliyor. Aynen. Tamam. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.